BusinessHT Manşet'ten herkese günaydınlar. Ben Ece Maat. Yanımda bloomberght H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözlü var. Sevcan, günaydınlar.
Günaydın.
Ee, şimdi biz seninle bugün biraz daha iç tarafı konuşacağız. C D S uzun bir sürenin ardından üç yüz puanın altına geldi.
Hı hı.
Borsa İstanbul tarafında da biz acaba bir düzeltme gelir mi derken dün yine rekorla kapandı ve bugün yine açılışta yeşilleri gördük. Bu tarafı daha detaylandıracağız ama küresel tarafa da bakalım öncesinde ve rakamları konuşalım.
Hı hı.
Burada da çok önemli bir veri bekliyoruz. Belki de haftanın en kritik verisi on altı otuzda açıklanacak A B D tarafından enflasyon verisini alacağız. Burada da ilk defa üç, uzun sürenin ardından üçün altına gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu veri de Fed'in kararında önemli olacaktır. Bu tarafı da inceleyeceğiz. İstersen önce küresel tarafa şöyle bir bakarak başlayalım ya da fiyatlamalara bakalım.
Tabii fiyatlamalarda neler var ona bakalım.
Hı hı.
Borsa İstanbul'da bugün aslında dün rekor bir kapanış gerçekleştiğini gördük ve rekor bir hacimle gerçekleştiğini de gördük bu rekorun.
Evet.
Ee, zaten ona dair de bir grafikle beraber inceleyeceğiz.
Hı hı.
Açılışta yine pozitif bir eğilim var. C D S'teki düşüş de buna hiç kuşkusuz katkı sağlıyor. Küresel piyasaları hızlıca değerlendirelim. Dediğim gibi iç piyasayı değerlendiririz. A B D endekslerine baktığımızda biz dün sadece Dow Jones'un yükselişe geçtiğini, S and P ve Nasdaq'ta aslında yatay negatif fiyatlamaların hakim olduğunu gördük ama hala beş bin endeks puanın üzerinde kalıcılık sağlayan bir S and P var karşımızda.
beş bin üzerinde.
Burada da hem bilançoları takip etmeye devam ediyoruz. Bugün yine Cisco Sistem'in bilançosunu takip edeceğiz ve esas önemli olan dört buçukta gelecek olan enflasyon verisi olacak. Burada beklentiler de düştü. New York e, Fed'in açıklamış olduğu aslında tüketici enflasyonu beklentisi vardı. O da yüzde üçün aşağısına indiğini bize gösterdi. Dolayısıyla piyasa aslında hani bir miktar daha e, yatay negatif bir bantta buradaki veriyi bekliyor ve buradan da hareketle aslında A B D on yıllık tahvil faizi üzerindeki etkiyi göreceğiz. dört on yedide şu anda ve küresel aslında tahvil piyasası üzerindeki etkiyi de gözlemliyor olacağız. Avrupa tarafına geçtiğimizde ise aslında kısmi olarak yeşil grafiklerin karşımıza çıktığını görüyoruz biz. Bu hafta İngiltere'den de enflasyon oranını takip edeceğiz. Burada Perşembe günü çok daha önemli olacak. Şimdi A B D enflasyonunun görece olarak önemli olması Avrupa'yı da etkiliyor tabii ki.
Hı hı.
Eğer burada beklentiyle paralel gelirse, beklentiden düşerse Fed'in zaferi ilan edilmiş olacak. Euro paritesi baskılanabilir. Ama tam tersi bir durumda acaba işte hani Avrupa bölgesi enflasyonu dizginliyor, A B D'de işler çığırından gibi olan bir fiyatlamada aslında Euro'nun daha önderlik ettiğini göreceğiz ama her halükarda bir sıfır yedi bandında yatay bir bantta bekleyen Euro dolar paritemiz var. Buradaki hem enflasyon verisi ve bu hafta genelinde takip ettiğimiz konuşmalar önemli olacak. Nikkei'ye baktığımızda otuz dört yılın zirvesine çok yakınsadığı otuz dört bin otuz yedi bin dokuz yüz altmış dört endeks seviyesinde ve günlük getirisi yüzde ikinin üzerine çıktı. Burada Japon yeninin hala zayıflamaya devam ettiğini görüyoruz. Ve büyük bir aslında çip şirketi var. SoftBank'ın da yükselişe geçmesiyle, A R M Holdings'in sahibi olan SoftBank'ın yukarı yönlü hareketiyle beraber buradaki endeks aslında bin dokuz yüz seksen dokuzdaki zirveyi bize test etme aşamasında olduğunu görüyor ki yüzde üçe yakın bir primlenmeyle beraber kapanış gerçekleştiğini görüyoruz.
Burada da Japonya ile Güney Kore tatilden döndü. Bunu da dipnot olarak geçelim.
Evet, Japonya'nın zaten o yüzden aktardım.
Hı hı.
Güney Kore'de döndü. Asya hala tatilde kalmaya devam ediyor. M S C I değişiklikleri var. Zaten onu da yine içeride de değerlendiriyor olacağız ama bu sefer Asya'daki bu geri kalma durumuna ve deflasyon sürecine bir aslında bedel biçiliyor.
Onu da detaylandıracağız.
Ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sürecinde aslında Rusya ile yakınlaşan Çin ilişkileri sebebiyle beraber de bir fatura kesiliyor. Bu faturayı da M S C I World Index'i içerisindeki Çin hisse senetlerinde altmış dokuz tanesinin çıkarılıp çıkarıldığını görüyoruz. on beş hissenin eklendiğini görüyoruz ama daha önce hiç bu kadar kuvvetli bir çıkarılma olmamıştı. Çin'e dair aslında böyle bir negatif endişenin olduğunu da söylemekte fayda var. Dolar endeksi güçlü bekliyor veriyi. yüz dört seviyesinin üzerine yüz dört on sekiz seviyesinde. Ve V I X endişe endeksine baktığımızda da burada aslında yeniden on dört seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Şöyle bir not vardı. Aslında Goldman Sachs'ın yapmış olduğu bir görüş şunu ifade ediyor. Piyasalarda şu an çok büyük bir sıcak savaş baskısı, çok büyük bir aslında risk yok. Ama baktığımızda hedge fonları iki gün, iki haftadan beri devam eden periyotta enerji, sanayi hisselerine ve aslında savunma hisselerine yatırım yapıyorlar. Sanki piyasada çok büyük bir risk varmış gibi bir algılanma var. Dolayısıyla aslında bir soğuk savaş etkisini piyasanın fiyatladığını söyleyebiliriz ki bugün OPEC Plus e, aslında raporunu takip edeceğimizi de ifade etmiştik dün. E, Bunun veriyi beklerken Brent'in yatay pozitif seksen iki doların üzerinde, ham petrolün yetmiş sekiz dolar bandına yakın bir seviyeden açıldığını görüyoruz. Ne var? Burada yeni tahminler geliyor. Morgan Stanley'nin bir tahmini var. Morgan Stanley de aslında Brent petrol ve ham petrol tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Petrol güçlenmeye devam ediyor. Dolar endeksi güçlü. Bütün küresel piyasaların gözü A B D enflasyon verisinde olacak diyebilirim.
Şimdi istersen dönelim içeriye tekrardan.
Hı hı.
Ee, çok yüksek bir hem e, Borsa İstanbul yukarıya gitmeye devam ediyor puan bazlı ama aynı zamanda çok yüksek de bir hacim vardı.
Hı hı.
Dün yüz otuz dokuz nokta üç milyar T L'lik bir hacim vardı.
Hı hı. Evet, aktarmıştık onu da.
Rekor seviyede. Evet, onun detaylarını istersen bakalım.
Şimdi aslında biz hacimleri severiz çünkü neden? Bu bize hem almaya hem almaya hem satmaya karşılık olarak piyasada aslında tarafların bir araya geldiği ve işlemlerin çok hızlı gerçekleştiği ve aslında hani momentum neyse, trend neyse o yöne doğru eğilimin devam etmesini sağlar. Ve zaman zaman hacim azaldığı zaman da biz bütün borsalar üzerinde fitilli hareketlerin olduğunu da görürüz. Nedir bu? Aslında gerçekleşmeyen fiyat getirilerinden bahsederiz. Mumlar yukarı yönlü gider ama çok da gerçekleşen fiyat yoktur. Hacim her manada yatırımcı için ve piyasa için aslında özlediğimiz, beklediğimiz şeylerden bir tanesi. yüz otuz dokuz milyar T L'lik bir hacimle aslında dünkü rekorumuzu tazeledik. Baktığımızda burada aslında Ekim'den bu yana e, bizim e, en yüksek seviyemize olduğunu söyleyebiliriz. dört ayın zirvesinde Olduğumuz bir e, hacim seviyesi bu.
Hı hı.
Ve bir önceki zirvemiz üç Ekim tarihindeydi. O zaman sekiz bin beş yüz endeks puanımız vardı. Zaten Borsa İstanbul şu an bir önceki Ekim zirvesinden yüzde sekiz yukarıda. Yani yüzde sekiz bir daha yukarıya zıplamış durumda. O zaman biz o rekoru yüz altmış bir milyar T L'lik bir hacimle gerçekleştirmiştik ama ve ondan önceki dönemdeki alım iştahı yine aslında yabancı bankalarla beraber gelen e, raporların etkisini gözlemliyorduk. Hacim bazlı aslında çok çok daha piyasa iyi bir seviyeydi. Şu şuraya baktığımızda aslında yüz altmış dolar, yüz elli, yüz altmış milyar, yüz elli beş milyar T L arasında bir ortalama var burada. Ve yukarı yönlü de aslında iki yüz milyar T L'nin üzerine hacimleri görmüştük yine yaz ortalarında. Dolayısıyla hacim bazında yükseliyoruz ama bir önceki zirveye ulaştığımız dönemdeki gibi çok büyük bir hacime henüz ulaşmadık. Ama dört ayın zirvesinde olmamız da hiç şüphesiz önemli. Bize burada aslında Borsa İstanbul'un momentumunu, trendini, kesinliğini gösteren bir eğilim olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki grafik C D S ile ilgiliydi. Onu da alabiliriz. E, C D S'de aslına baktığımızda üç yüz beş seviyesine doğru bir iniş gerçekleşti. Bunda neler oldu neler? Aslında seçim dönemi bizim rekor seviyesinin üzerine geldiğimiz dönemdi. iki bin yirmi üç yılı içerisinde biz yedi yüz bin üzerine çıkmıştık. Senelik kapışım, kapanışımızı çok daha pozitif yapmıştık. iki bin yirmi üçü biz iki yüz seksen dokuz gibi bir C D S puanı ile beraber kapatmıştık. Yine yıla başlarken aslında gerçekçiliğe dönüş temasıyla üç yüz onlara doğru çıkıp yeniden üç yüz beş seviyesi, üç yüz beş seviyesine dengelendiğimizi görüyoruz. Buradaki düşüşün en büyük etkisi hazinenin borçlandığında karşılaştığı yoğun talep ve Eurobond ihracındaki yoğun talep oldu. Türkiye Varlık Fonu'nun biz Eurobond ihracını geçtiğimiz haftalarda konu etmiştik ve burada aslında beklenen, yani talep edilenin yedi katı. beş yüz milyarlık bir aslında ihraçtı ve beş yüz milyonluk bir ihraçtı. yedi milyar dolarlık bir talep gelmişti. Bekleyenin yedi katı, sekiz katı bir talep geldiği için burada Eurobond ve aslında devam eden tahvil ihraçlarına da aslında arz ve talep rasyosuna baktığımızda yine dört buçuk seviyesinde kaldığı için burada C D S'in geri çekildiğini görüyoruz. E dış gündemde ne var? F on altı gündemini takip ettik. F otuz beş şimdi sıcak bir gündem olarak karşımıza çıkıyor. Hani Türkiye'nin yeniden Avrupa ve A B D ile yakınlaşan ilişkileri de burada hani bu C D S'in düşmesine bir aslında katkı sağlıyor. C D S'teki düşüş genelde aslında en çok bankacılık hisse senedine, bankacılık endeksine yarar ki dün de bunun etkisini gördük. E, dün biz seninle burada beş gibi, beş buçuk gibi yayın yaptık ama kapanışa doğru son kırk beş dakikalık seans içerisinde beş buçuktan altı ona kadarki olan seans içerisinde bankacılık endeksine kuvvetli bir alım geldi. yüzde üçe yakın bir primlenme yaşadı bankacılık endeksi. Onda ne etkisi oldu? Aslında C D S'teki düşüşün hani haber olarak da değerinin e, kendini ispatlaması, haber olarak da servis edilmesi birinci etken.
Hı hı.
Dün aslında biz Merkez Bankası Başkanımızın e, B D D K ile bir toplantısı, bankacılarla beraber bir toplantısının olduğunu görmüştük. Dolayısıyla buradaki eğilimle beraber bankacılık endeksi tam da aslında sanayi gidiyor, bankacılık geri kalıyor, sanayi bankacılık rasyosunu işlediğimiz hemen yayın sonrasında bankacılığın alıma döndüğü bir eğilim gördük.
Borsa İstanbul'dan konuşurken aslında hacimli grafiği alarak yine dünkü piyasada yükselişleri sağlayanları da aktarabiliriz ve M S C I değişikliklerine de geçebiliriz buradan.
Evet.
Ve yine aslında bugün de iki önemli bilançoyu da takip ediyor olacağız.
TAV ve TOFAŞ.
Evet, dünkü endekste aslında baktığımızda hani en çok katkı sağlayanların haftalık kazançta dört virgül elli üç seviyesinde bir Borsa İstanbul kazanımı var. Aylık kazançta yüzde on dördün üzerinde ve yıllık kazançta da yüzde yirmi ikinin üzerine çıkmış durumdayız. Dün aslında en çok kazandıranlar Vestel, gübre fabrikaları ve biyoenerji olmuştu. Üçünde de yüzde dokuzun üzerinde ama yüzde onun aşağısında yüzde dokuz yüzde on bandı arasında bir eğilim olduğunu görebiliriz. Burada da grafik üzerinde M S C I Türkiye ve M S C I Çin endekslerini görüyoruz. Çünkü M S C I E T F'leri üzerinde belli başlı değişiklikler var. Hem Türkiye cephesinde hem Çin cephesinde hem de dünya endeksi içerisinde. Hemen Türkiye içerisindeki endeksi aktaralım. Aslında zaten daha öncesinde H S B C gibi büyük aslında yabancı brokerların kaleme aldığı raporlarda da takip etmiştik. Ee, bize şunu söylemişlerdi. Aslında Hektaş e, M S C I Türkiye E T F'inden çıkarılabilir gibi beklentilerini paylaşmışlardı. Hektaş zaten baktığımızda son hafta hariç olmak üzere görece daha negatif ayrışmış olan bir hisse aslında. Ve baktığımızda sene başından bu yana yüzde beşe yakın bir geri çekilme hareketi de kaydetmiş. Hektaş'ı çıkarıyor M S C I Türkiye E T F'inden. Ve aslında Koza'yı da çıkarıyor. Koza'ya baktığımızda görece daha pozitif ayrışmış. Özellikle dün açıklamış olduğu bir pay ile ilgili yeni haberi vardı. Sene başından bu yana yüzde on yedilik bir primlenme sağlamış olmasına rağmen M S C I Türkiye'nin ana endeksi içerisinden Koza ve Hektaş çıkarılıyor. Bu zamana kadar bunun fiyatlaması olmuştu. Bu bizim için bir neden değil, bir sonuç aslında. Ama bundan sonraki süreçte bu haberle beraber yeniden negatif ayrışma olur mu olmaz mı bir e, takip etmekte fayda var. Buradan bizi izleyenlerin de kulağına küpe olsun. Bunun dışında aslında M S C I Türkiye'nin daha küçük şirketleri ele alan Small Cap Endeksi var. Buraya eklemeler var ve bir adet çıkarma var. Buradan Margün Enerji'yi çıkarmışlar. Eklenenleri hemen kısaca e, telaffuz edelim. Agrotek, Gübre Fabrikaları, Hektaş, Katılım Evim, Kocaeli Çelik, Koza Altın, Oyak Çimento, Reeder Teknoloji ve Tap Gıda'yı eklemişler. E, Çin'le ilgili de durum neydi? Aslında dedik ki altmış dokuz tane şirketi çıkarıyorlar. Ve burada aslında hani bir aslında faturası biçiliyor. Hem bu negatif ayrışmanın, deflasyonist etkinin, Rusya ile beraber aslında e, savaşı destekliyor olma ihtimalinin bir faturası çıkarılıyor demiştik. E ne var? Aslında baktığımızda biz iki bin yirmi bir pandemi dönüşünden itibaren M S C I Çin endeksi üzerinde burada beyaz ile görüyoruz. Kırmızı ile gördüğümüz Türkiye E T F'imiz iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir sonundan itibaren Çin endeksi üzerinde aşağı yönlü giden bir eğilim var. Tepki alımları ile beraber biz zaman zaman yükselsek de iki bin yirmi iki Eylül'ü buna işaret ediyor ama ana trend değişmemiş. Halihazırda aşağı yönlü giden bir trend var.
E, Türkiye E T F'ine bakıyoruz. Bu sefer bize ne var? Aslında iki bin yirmi iki Haziran ortası, Temmuz ortası ne var? Bizim zaten bankacılık e, şirketlerinin, bankacıların, bankaların e, karlılığının artmasıyla beraber bankacılık rallisinin başladığı, periferisinde Borsa İstanbul'u yukarı yönlü hareket ettirdiği iki bin yirmi iki yazı bu. iki bin yirmi iki yazından itibaren zaten aslında Borsa İstanbul'da biz bir yükseliş trendiyle beraber takip ediyoruz ve getirisi yüzde üç yüze yaklaşmış durumda. Yani fiyatını üç x'e katlamış durumda. E, halihazırda burada iki E T F üzerine de yukarı yönlü hareketliliği görüyoruz. Ne olmuştu? Merkez Bankası değişikliğinin geldiği hafta kuvvetli bir giriş olduğunu söylemiştik M S C I Türkiye E T F'ine ve şirket değişiklikleriyle de beraber aslında yakın markajda takip ediliyor ama bu şirket değişiklikleri haberi bugün Borsa İstanbul tarafında da alınıp satılmak isteyen bir haber olabilir demiştik.
Evet.
Manşetteki istersen iki bilançodan notları düşelim.
Evet, TAV ve TOFAŞ için beklenti, piyasa beklentileri nedir? Buna dair notlarını da alalım.
Hı hı. Baktığımızda aslında TAV bizim için temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi. iki bin on iki ve iki bin yirmi yılları arasında düzenli temettü dağıtan bir şirket ve ancak son üç yıl içerisinde temettü dağıtmadığını görmüştük. Şimdi yeniden burada bir temettü dağıtması, dağıtım politikası olacak mı? Bu önemli. Ve Ak Yatırım'ın bununla ilgili bir görüşü var. Ak Yatırım şunu söylüyor: iki virgül bir milyar T L temettü dağıtacak ve temettü verimi de yüzde dört virgül kırk gibi bir oran olarak açıklanmış durumda. Beklentiye geldiğimizde ilk dokuz ayda zaten bize beş virgül üç milyar T L'lik bir karlılık göstermişti. Bunu aslında son çeyrekteki karı ile beraber yaklaşık olarak beş virgül dört milyar T L seviyesine çıkarması bekleniyor iki bin yirmi üç yılı için toplam eğilimde. E, TOFAŞ'ta da baktığımızda buradaki beklentinin beş milyar T L'lik bir çeyreksel, çeyreksel bazda karlılık olduğunu söyleyebiliriz. Hani TOFAŞ da yine son dönemde sanayi endeksinin gitmesiyle beraber yukarı yönlü hareketliliği izlediğimizde bugün bu bilançoların etkisi de yine Borsa İstanbul üzerinde e, kuvvetli biçimde takip edilecek, beklentileri karşılayıp karşılamadığı piyasa tarafından satın alınacak diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Sevcan, yorumların, notların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.